Ve Süper Lig'de 2025-2026 yaz transfer sezonunun yukarıya yarışmasını beklediğimiz takımlar içerisinde en hareketlisi, özellikle son 10 günde gazı kökleyerek gelen Beşiktaş 3. transferini de bitirdi. Siyah beyazlılar Napoli'den geçtiğimiz sezon Premier Lig'de kiralık olarak Ipswich forması giyen Jens Cajuste'yi kadroya kattı. 1 milyon euro kiralama artı 6,5 milyon euroluk bir satış opsiyonuyla beraber ki galiba orada bir 15 maç maddesi var ama Cajuste muhtemelen Beşiktaş'a katılacaktır. Yani zorunluya yakın bir opsiyon olarak görülüyor benim basından vesaire ki artık bugün zaten, bugün hatta belki de resmi açıklama gelir Cajuste ile ilgili, oyuncu da yine aynı şekilde İstanbul'a gelecektir. Bir kere Beşiktaş çok geç kalmıştı abi. Bundan yaklaşık 8-10 gün öncesine kadar. Yani sezon sonunda o içerideki Çaykur Rizespor maçı, ardından üçüncülüğün kaçması, Samsunspor'un 3. olması, Beşiktaş'ın 4. olması, bir ön eleme fazla oynayacak olması, sezonu en erken açacak takım olması ve hani bunu bir kere daha söyleyeyim, matematiksel olarak da kağıt üzerinde bu sezon en çok maça çıkacak takımın Beşiktaş olması. Çünkü hani UEFA Avrupa Ligi'ne giderseniz bir tur daha gidebilirsiniz, daha rahat bir fikstürle. Hele Konferans Ligi'ne giderseniz benim minimum beklentim yarı final olur. Hatta final falan olmaz. Yani kupa olması lazım da bizim takımlarımızdan. Hani Chelsea, Chelsea gibi bir takım denk düşerse falan diye söylüyorum bunu da. Abi şimdi burada Beşiktaş'ın son özellikle Haziran'ın başından itibaren Haziran'ın sonuna kadar, yani Haziran'ın 20, 22, 23 Haziran'a kadar diyelim, David Jurasek hamlesine kadar bir geç kalmışlığı aşikardı. Çünkü sadece gelen değil, giden oyuncular noktasına çok ciddi hamle yapılması gerekiyordu abi. Burada Beşiktaş önce Immobile gibi, Masuaku gibi, Alex Oxlade-Chamberlain gibi oyunculardan çıkmaya başladılar. Onur Bulut Başakşehir'e transfer oldu. Daha da yine bir sürü çıkacak, gönderilecek. Hala mesela ben Semih'le Muçi'nin para getirecek noktada bir bonservis altlığı olması gerektiğini düşünüyorum. Yani Beşiktaş bir transfer bütçesi hazırlamıştır. Semih'ten ve Muçi'den de bunlar sizin elinizdeki değerli asetlerdir. Yani para getirecek asettir. Çıkarsınız, o hazırladığınız transfer bütçesini buna eklersiniz. Bunlar yapılabilir. Daha bir sürü işi var Beşiktaş'ın ama hız baremi iyi Beşiktaş'ın. Şu anda hız ortalaması iyi. Son 10 günde güzel gidiyor Beşiktaş. 3. transferini de yapmış oldu. Bu transferin, yani Jens Cajuste'nin biraz başka transferleri de etkileme ve genel takım planlamasında etkileme ihtimali var. Nasıl? Şimdi şöyle. Geçen sene Ipswich'te 33 maç oynadı abi. 30 Premier Lig maçı var. Bir gol bir asisti var Cajuste'nin. 2 tane FA Cup, bir tane de Lig Kupası maçı var İngiltere'de ve 33 maç toplam bir gol bir asisti var Cajuste'nin Premier Lig'de. Şimdi en önemlisi şu. Premier Lig temposunda Küme düşen bir takım Ipswich ama Premier Lig'de özellikle hani Avrupa'nın 5 büyük ligi olarak bakılır buna ama hani Premier Lig bunun en tepe maden olarak görmek lazım. Ya bu küme düşen takımlardan bize kim düşer, kim gelir gider muhabbeti. Abi Premier Lig'de küme düşen takımlar işte Southampton'ın kadrosunda ne kadar değerli oyuncular var. Leicester'ın kadrosunda ne kadar değerli oyuncular var. Burada Ipswich'in kadrosunda bile ne kadar değerli oyuncular var görüyorsunuz ki Cajuste zaten kiralıktı Napoli'den ve bu sezon Beşiktaş forması giyecek artık diyebiliriz. Şimdi Cajuste, Ole Gunnar Solskjaer'in oynatmaya çalıştığı çift pivotlu merkez orta saha oyunu için aslında biçilmiş kaftan. Yani profil olarak, isim olarak çok doğru bir oyuncu abi. Hakikaten çift pivotta oyunun iki yönünü de yani işin çapa, karşılama, baskı, pres ki burada diğer Premier Lig oyuncularıyla arasındaki şeyini görüyorsunuz. Yüzdelik oranları falan da görüyorsunuz. Mesela ikili mücadele kazanma oranlarında fena bir yerde değil. Ya. Bak bunlar hep Premier Lig standartında istatistikler diyebiliriz. Kaldı ki zaten Cajuste'yi almak, demin dedim ya birkaç transferin yerini körükleyebilir. Abi sonda söyleyeceğimizi başta söyleyelim. Gedson Cajuste pek olmaz. Gedson Fernandez'den Cajuste ikilisi beraber bir çift pivot olarak oynayamaz. Beşiktaş'ın buraya Cajuste'nin yanına, şimdi bu oyuncunun Rafa Silva olduğu belli, bunun Tammy Abraham olduğu belli. Bu iki tarafa hamle gelecek. Sağ kanatta bir İrfan Can Kahveci hamlesi olabilir bugün. Çünkü şey haberleri çıkmaya başlamış. Yani Fenerbahçe'nin yönetime en yakın kaynaklarından bile İrfan Can Kahveci'yi Mourinho düşünmüyor muhabbeti var. Buradan Beşiktaş ulan yerli de bu deyip gidip İrfan Can Kahveci'yi çekebilir ve sağ kanada atıp ya bir de orada Arroyo da var. Rashica'yı da ben göndermek istemiyorum falan diyordu Serdal Bey. Şimdi sağ kanat için çözüyor ama sol kanada da mutlaka bir, iki kanada da bir hamle gelecek bence. Bunların da Tammy Abraham ve Rafa Silva olduğu belli. Burada da Cajuste'yi yazarsak ki geliyor. Burada şöyle bir transfer takasına girmek mantıklı olabilir abi. Gedson Fernandes'den çıkmak ve buraya hatta bir sağ kanat atıyorum İrfan Can Kahveci veya o profil bir oyuncu gelirse Rashica'dan da çıkmak ve onlardan gelen kaynaklarla Gedson Fernandes'in %50'sini direkt Benfica'ya bile geri satabilirsiniz. Hani sen bu Gedson'un %50'si için kaç istiyorsun? 10 milyon. Tamam sen bana 10 ver, %50'sini al Gedson'un diyebilirsin mesela. Böyle bir transfer pazarına girilebilir. Rashica'dan da gene bir şekilde çıkabilirsin. Mutlaka Bundesliga'da piyasası vardır. Buradan gelen kaynaklar biraz birleştirilip işte burada Orkun Kökçü'yü Beşiktaş zorlayacak bence. Jens Cajuste, Orkun önünde Rafa olağanüstü bir senaryo. Ama Orkun için mesela Hakan için aynısını söylemiyorum abi. Galatasaray'ın bu kaynaklara çıkma ihtimali olabilir ama Hakan bile çok zor. Hangi senaryoda Galatasaray eğer Victor Osimhen'i bonservisiyle kadroya katarsa.
Ya da bonservisini hakikaten söylendiği gibi 65, 70, 75 milyon euro öderse. Yani Orkun için de aynı şey geçerli. 30-40'tan aşağıya verme ihtimali bence yok Benfica'nın. Şimdi Benfica bir menajer kulübüdür. Orkun'un kampa katılmak istemediği haberi sadece Beşiktaş'ta yok. Birçok Premier Lig takımında var. Bugün Liverpool bile orta saha rotasyonumuz çeşitlensin ya, Orkun'u alalım falan deyip gidip Arne Slot alabilir abi. <clears throat> Yani getirin Orkun'u diyebilir. Bu çok çok Manchester City gidebilir. Guardiola en bayıldığı oyuncu profili abi Orkun Kökçü. Yani rotasyona sokmak için bile. Tottenham'ın net merkez eksikleri var. Bunu sadece Premier Lig için söylüyorum. Çünkü bahsedilen paralar hani kaç para, 30 mu alın be abi? Tamam alın biz 35 verelim hatta falan diyecek bunlar ligler. Cajuste Beşiktaş için şimdi tabii ki Orkun Kökçü mükemmel, en üst seviyede bir tamamlayıcı. Bir de yerli falan yani Orkun inanılmaz bir tamamlayıcı burası için. Abi Cajuste şöyle bir profil. Gedson Fernandes'in daha doğrusu Gedson Fernandes'den daha komple bir kesici düşünün. Bu. Benim gözümdeki en, yani Gedson Fernandes'den topu biraz daha iyi kullanan, Gedson Fernandes'den toplu oyunda özellikle rakip yarı sahada topa çıkma noktasında ki aslında şöyle daha az oynadığı bir Napoli senesi var. Geçen sene tabii çok az süre. 1100 dakika oynamış sadece ama anahtar pas tarafında ve burada genel şekilde progresif pas, hani hat kıran pas falan dediğimiz noktada ki Premier Lig istatistikleri de buna yakın. Özellikle anahtar pası acayip yüksekmiş geçen sene ama o biraz az da oynamasıyla ilgili bence abi. Gedson'a göre topu daha iyi kullanan, Gedson'a göre daha basit, daha isabetli oynayan ve daha ileriyi toplu oyunda düşünebilen bir oyun. Yani Gedson Fernandes'le oynamak ve Cajuste ile oynamak, yanında iyi bir oyun kurucuyla oynadığınız senaryoda Beşiktaş'ın Cajuste'yi tercih etmesi Gedson'a daha doğru abi. Çünkü Cajuste'nin getirdiği daha oyun komple, daha komple oyun avantajlarına Gedson'dan daha fazla ihtiyacım var. Beşiktaş, bak Cajuste'nin direkt Gedson yerine alındığını bile söylediğim senaryoda söylüyorum. David Jurasek, Tammy Abraham ve Cajuste'yi ki Masuaku, Immobile, Gedson Fernandes olduğunu varsayın. Oyun istikrarı, oyun devamlılığı, fiziksel devamlılık noktasında her mevki mevki yaptığı 3 transferde de bir önceki sezona göre oyun olarak avantajlı abi. Cajuste çok net bir 6 numara değil. Ama mükemmel bir çift pivot kesici tamamlayıcısı. Ya buna en net örnek işte klasik Oğuzhan Özyakup Atiba örneği verilebilir. Ama Oğuzhan Özyakup profili bir oyun kurucu bulmak artık çok zor. Tamamen inceci, tamamen ara pasçı, kilit pasçı. Yani öyle bir oyuncu yok abi. Artık biraz daha tempo isteniyor herkesten. Buraya şimdi aslında biraz Beşiktaş'la Trabzon burada çakışıyor mesela. Trabzon'un da Beşiktaş'ın da oyun anlamındaki ana ihtiyacı Şu oldu. Orkestra şefi bir tane. Ama temposu olacak. Yani daha komple bir merkez orta saha oyuncusu. Trabzon içinde mesela aynı şey geçerli. Hani 10 numara Beşiktaş'ın önünde Rafa Silva'sı var. Arkada artık Cajuste'si var. Bu kim abi? En önemli nokta bu şu anda. Solskjaer bütün sezonu 4-2-3-1'de çift pivot oynayacak. Ve çift pivot oynadığı senaryoda da arkada ya bir tanesi 6 bir tanesi 8 olsundan ziyade mesela ön dörtlü kanat şeylerinde de bunu anlayacaksınız. Mesela bir tane forvet özellikli kanat forvet, mesela Noah Okafor'un adı neden geçiyor abi? Forvet özellikli kanat oyuncusu. Çünkü biraz oyunu aslında çift pivotlu 4-2-3-1 şudur. Biraz oyunu 4-2-4'e çevirirsiniz. Ve bu ikisinin toplu topsuz merkezi kontrol etmesi lazım. Net kesici, net çapa, net bir ikili mücadele kazanmacı, net bir top taşıyıcı görüntüsündeki Cajuste. Biraz pası var. Biraz ikili mücadelesi, biraz enerjisi, biraz çapalığı olan ama asıl şeyi oyun kurucu olan bir yani çift pivot 6-8'i Beşiktaş'ın bütün sezondaki oyun gücünü belirleyecek hamle oldu. Yani Cajuste'yi almak size yapacağınız bir sonraki hamlenin, şu oyuncu kim olacak hamlesinin sezonun gidişatını belirleyecek oyunculardan biri olduğu hamlesini verdi. Ben en başından beri söylüyorum, Beşiktaş'ın inanılmaz bir kanat ihtiyacı var, tamam mı? Alabiliyorsan iki tane kanat al abi. Paulista'yı gönder, iki stoper birden al. Bir tane sağ bek al. Bunları al. Bunlar mutlaka alması gerekiyor. Ama abi futbol orta sahadır. Kanat bulunur abi. Kanattan bol bir şey yok. Yani Süper Lig'den bile iki tane kanat çeksen arka orta sahayı, merkezi, o omurgayı, gövdeyi doğru kurdun mu yürürsün. Bir yere kadar yürürsün yani. İki tane kanat oyuncusu ki santraforunu aldın. Arkasında bir oyuncu, bence bir santrafor daha gelecek. Alternatif olabilir ki Marko Arnautovic'in adı çıkmıştı. O çok şey değil. Ön tarafta belli ki bir pivot kullanacak şey. Hatta alternatif yedek alınan oyuncu da belki bir pivot olacak Solskjaer tarafında. Arkada çünkü Rafa Silva var. Onu pivotla rahatlatmak zorundasın. Önünde bir pivot, arkasında çift pivotla Rafa Silva'yı rahatlatmak zorundasın. Bunlar Rafa Silva'yı rahatlattı mı abi? Bir taraf daha oyun kurucu, bir taraf daha forvet. Klasik iki kanat alınabilir. Ama net bir çift pivotlu merkezli oyun, oyunu 4-2-4'e bile çevirebilir. Çünkü Jurasek de geliyor. Beşiktaş'ın alacağı sağ kanat bek. Atıyorum Kyle Walker-Peters mı en iyi senaryo? Abi o da geliyor. O zaman bunların bütün merkezi şu noktaya kalıyor abi. İşte şöyle buradan Jurasek gelsin. Buradan Walker-Peters gelsin. İçeri giren iki kanat oyuncusu. Biri Rafa'nın yanına, biri Abraham'ın yanına. Tammy Abraham burada. Rafa böyle gelsin hatta iki tane kanat oyuncusuyla beraber. O da burada bu şekilde böyle bir senaryo olabilir. Ya da Rafa da zaten burada forvetleşiyor deyip iki kanat oyuncusunu da biraz daha içeri kat edebilen oyun kurucu özellikli kanat alabilir Beşiktaş. Gol yükünü tamamen Rafa ve Abraham'a bırakıp bu biraz riskli bir senaryo ama genel diziliş böyle olacak. O yüzden hani Colman Selçuk İnan mesela çift pivot örneği vereyim. Önlerinde Jaja oynuyordu. Colman Selçuk İnan ikilisinin ve onlar o yani Colman Selçuk İnan işte sen şu andaki neye atıyorum Colman'ını aldın. Sana Selçuk İnan lazım ha buraya işte.
Cajuste'nin dediğim gibi ben Gedson Fernandes'den daha fazla oyun içi artısı olduğunu düşünüyorum. Hakikaten iyi bir transfer. Yani fizik olarak falan da dolduracak bir oyuncu. Alanı, yaşı da gayet iyi. Bu arada Serdal Adalı 28 yaş altı profilinde iyi gidiyor şu ana kadar hakikaten. Cajuste'de, Jurasek'te, işte Tammy Abraham da 27 yaşındaydı galiba. Hani 28 yaş ve altı profili muhabbetinde şu ana kadar 3'te 3 ve 3'ü de bak geçen seneki mevkilerine bakın abi. Oyunu istikrar ya oyun istikrarını ve o istikrarlı oyunda bütün sezon boyunca oyun içi verimliliği toplu topsuz arttırması beklenen oyuncular. Jurasek, Masuaku. Masuaku'nun sadece maç seçmesinden dolayı bile hemen kovmak lazımdı zaten de. Jurasek orada tabii ki bireysel teknik kaliteyi düşürür ama oyun istikrarınızı arttırır sizin. Başka bir şey alırsınız. Jurasek'ten başka bir oyun verimi alırsınız. Başka şekilde kesin fayda alırsınız. Immobile, Tammy Abraham, yani fiziksel devamlılık noktasında Tammy Abraham'ın sağlıklı geçirdiği bir sezonda Beşiktaşlılar nihayet santraforun da oyuna katıldığını görecek ve Gedson Fernandes, Cajuste, Gedson Fernandes'den daha verimli yani şu alana gelindiğinde Cajuste buraya geldiği zaman, şu alana girdiği zaman Gedson'dan bir tık, iki tık daha yetenekli bir şekilde topu verimli kullanabiliyor. Bunu kaleye şut atmak da dahil, savunma arkasında 30-40 metre toplar da dahil, ters toplar, basit oynayıp gelip alıp tekrar oyunun kontrolüyle oyunun temposunu alıp terse atıp alıp buradan buraya oynamak da dahil. Ama abi bu oynayabiliyor topla, yanına da atalım Gedson'u, arkada koşsunlar. Olmaz. Senin Cajuste'nin kompleliğini tek enerji santraline indirip, yani Cajuste'nin her şeyi yapabilirliğini indirip, ki Gedson'dan bir tık daha iyi zaten o konuda. Yanına bir tane de oyun organizatörü eklemen lazım ki bu kaliteyi arttırsın abi. Senin artık koşma, basma, pres işini arttırma durumun gibi o zaman da bunlar zaten olağan şart. Olağan şart abi, koşan adam, basan adam, driplingçi adam, adam yiyen orta saha. Bu ne demek abi bunlar? Saçma sapan yani. Bu ne anlama geliyor ki bunlar yani? Oyun gücünü arttıracak olan şey topa sahip olma yani. Joao Neves, Vitinha, Fabian Ruiz bunlar sadece topla mı oynuyor? Bunlar sadece dribbling mi yapıyor? Bunlar sadece şut mu atıyor abi? Bunlar sadece baskı altında top yaparak oyunda hayır, her şeyi yapıyorlar. Senin de her şeyi yapan profillere, yani sen şu an Gedson profilini, Gedson Fernandes profilini upgrade ettin. Bir üst versiyona geçtin. Bence Cajuste ile beraber son iki sezonda İtalya Serie A ve Premier Lig oynamış bir oyuncudan bahsediyoruz abi. Ha Beşiktaş şimdi Ipswich'le oynamakla Beşiktaş'la oynamak arasında fark var abi. Ipswich küme düştü. Ipswich biraz büyük takım gibi oynamaya çalışan bir oyunla küme düştü ama bak bunu unutmayın. Ipswich hakikaten biraz daha işte top yapmaya çalışan, baskı altında pasta, yani o kadroyla Premier Lig'de pasta çıkmaya çalışırsan tabii ki küme düşersin. Ama Cajuste'nin de işte bir önceki sezon Napoli'de falan da aynı şekilde. Mesela üçlü orta saha oynasan, hani Beşiktaş'ın öyle bir ihtimal yok ama diyelim dedi ki hoca Solskjaer ben baklavaya dönüyorum dedi. Tamam baba, baklavaya dön. Rafa önde gene. Tammy Abraham'ın yanına ikinci santrafor. Cajuste üçlü orta sahada da 6 numara oynamaz. Burada o zaman hem bir derin oyun kurucu gerekir. El Musrati'nin Beşiktaş'ta tutmuş halini düşür. Bir tane gene 8 bir oyun kurucu gerekir. Hani 8 numara oyun kurucu profili burada Cajuste tamamlar ve Rafa Silva. Cajuste burada enerji santrali olur. İyi bir pozisyon bilgisi yüksek bir 6 numarayla da burayı doldurursun. Burada da gene bir oyun kurucu olur Rafa ile falan beraber. Bu şu an görünmüyor. Böyle bir senaryo görünmüyor pek. Şu an görünen senaryo bu. Beşiktaş'ın çift pivotla 4-2-3-1 oynayacağı ve Beşiktaş Cajuste'den Solskjaer'in istediği o tempo devamlılık noktasında ve Gedson'dan biraz daha ekstra rakip yarı sahadaki top kullanma becerisiyle beraber burada Cajuste transferini yapmış oldu. Verimli hamle, doğru hamle 3'te 3. Bak şu ana kadar kağıt üzerinde bilemeyiz tabii abi, sezon başlamadan kimse bilemez. 3'te 3 gidiyor Beşiktaş. Cajuste'nin yanına, yani Cajuste şöyle bir transfer oldu dediğim gibi. Hem bence Gedson'dan çıkma işi var. Çıkmak zorunda Beşiktaş. Gerek yok yani. Ha, rotasyonda tutacağım derse Solskjaer onu ben bilmiyorum. Ama gerek yok. Gedson'dan çıkmak lazım. Artı yanına alınacak oyuncu da çok kritik oldu şimdi. Yani Beşiktaş'ın 3 tane doğru hamlesi var ama mesela giden Masuaku'nun yerine, giden Immobile'nin yerine artık gönderilmesi gereken bence profil olarak da çakışan orta sahada ve bu kalabalığa değil daha ana parçalar daha yok ortada. Bu kadar bir mevkide kalabalığa ihtiyacı yok Beşiktaş'ın. Gedson Fernandes'in yerine gelen Cajuste hala iyi bir 8 numara, hala iyi kanatlar, bir sağ bek. Bence Paulista'dan çıkılıp alınabiliyorsa 2 stoper. Bir tane lider stoper, bir tane de hani 4. 5. stoper. Hadi o çok önemli değil de Paulista'dan çıkıp bak Masuaku'da Immobile'de yaptığını yap stoperde de abi. Çık Paulista'dan bir tane performans oyuncusu getir. Yapabiliyorsun işte 3 tane yaptın. 4.'yü de yap. Buraya Orkun Kökçü olmayabilir. Ama oyun kurucu, merkez ortası, merkez oyun kurucu profili. Bir tane 8 numara temposu da olacak. Bir tane 8 numara. Topu kontrol edebilecek. Yani topu Cajuste'den alıp bütün oyun kuruculuğu Cajuste'ye bırakamazsınız. Gedson'dan biraz iyi. Yanında bir oyun organizatörü lazım. Topu buradan alıp buraya geçirecek. Toplu oyunda topa, çünkü set oyunu mutlak şart abi. Devamlı geçiş geçiş oynayamaz. Beşiktaş oynayamaz. Yarışan takım oynayamaz. Solskjaer mesela United'da da böyleydi. Maksimum ikinciydi mesela işte o yüzden. Birinci hiçbir zaman olamazsın. Çünkü bir tane topa sahip olma oyunu temelli takım o sene gelir. Ki City'ye denk geldiler zaten hepsi bu takımların. <laughs> Şu anda. Genelde City şampiyon oluyor iyiyse zaten kendisi. O yüzden mutlak bir oyun organizatörüyle beraber, bir Gedson gidişiyle beraber Beşiktaş Cajuste transferiyle de birlikte bir upgrade daha yaptı. Gene bir top çalma, rakibin üzerinde koşarak presle hırpalama. O demin gösterdiğim hani Jurasek çıktı işte Rafa Silva öne doğru geldi. Kanatlar içeri girdi. İki bek geldi. Burada iki tane de merkez orta sahanda kapattığın noktada alanı da doldurabilecek. Çabuk, kısa mesafede hızlı bir oyuncu da Cajuste.
Çok gene iyi bir transfer. Beşiktaş'tan hakikaten gene iyi bir transfer. Toplu topsuz oyunda iş görecek bir hamle geldi diyebiliriz. Devamı lazım. Hızı hiç kesmemek lazım. Sezonu en erken açacak takım Beşiktaş diyelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşçakalın.